Yeşillikler üzerinde servis edilen bu kolay ton balıklı keklerde kuru otlar, beyaz fasulye ve konserve ton balığı bir araya geliyor. Bir limon sosu bu hızlı akşam yemeğini birbirine bağlar. Malzemeler: bir bölü iki su bardağı durulanmış tuz eklenmemiş konserve beyaz fasulye. bir büyük yumurta, hafifçe dövülmüş. üç çay kaşığı Dijon hardalı. bir çay kaşığı limon kabuğu rendesi. bir çay kaşığı kuru dereotu. bir çay kaşığı kuru nane. bir bölü iki çay kaşığı kurutulmuş tarhun. iki kutu yabani ton balığı yağda paketlenmiş, süzülmüş. üç bölü dört fincan kepekli panko ekmek kırıntıları. altı yemek kaşığı sızma zeytinyağı, bölünmüş. üç yemek kaşığı limon suyu. bir çay kaşığı bal. bir bölü iki çay kaşığı öğütülmüş biber. bir bölü dört çay kaşığı tuz. bir paket bahar karışımı salata yeşillikleri. Yapılışı: fasulyeleri büyük bir kapta çatal veya patates ezici ile kabaca ezin. Yumurta, iki çay kaşığı hardal, limon kabuğu rendesi, dereotu, nane ve tarhun karıştırın. Ton balığını parçalara ayırın, fasulye karışımına yavaşça katlayın. Karışımın üzerine panko serpin, iyice birleşene kadar yavaşça katlayın. Karışımı dört bir santimetre kalınlığında köfte haline getirin. Orta ateşte büyük bir yapışmaz tavada bir yemek kaşığı yağ ısıtın. Tavayı kaplamak için döndürün. Köftelerin her iki tarafı da altın kahverengi olana kadar, her iki tarafta yaklaşık üç dakika pişirin. Küçük bir kapta limon suyu, bal, karabiber, tuz ve kalan bir tatlı kaşığı hardal ve beş yemek kaşığı yağ çırpın. Yeşilleri dört tabak arasında bölün, her birinin üzerine bir ton balıklı kek sürün ve sosla eşit şekilde çiseleyin. Afiyet olsun.